Herkese merhabalar. Parantez 2. bölümde karşınızdayız. Bugün 4 tane konu başlığımız var. Bunları değerlendireceğiz soru cevap şeklinde. Her zaman gibi eşim benle beraber. O soracak, ben cevaplayacağım. Güzel bir muhabbet edeceğiz. Videoya geçmeden önce bir abone ol tuşuna basarsanız, bir de like atarsanız eğer çok mutlu olurum. Hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasılsın?
<clears throat> Teşekkürler. Sen nasılsın?
<laughs> İyiyim. Buradan başka bir yerde muhabbet etmiyoruz zaten. Evet, nelerimiz var bugün?
Süper Kupa, Fred Altay ve yayın ihalesi hakkında konuşacağız.
Tabii.
Süper Kupa'yla başlamak istiyorum ben.
Buyurun.
Süper Kupa'nın 7 Nisan Pazar günü Şanlıurfa'da oynanmasına karar verildi.
Evet.
Bununla ilgili ne düşünüyorsun? Niye Samsun değil de Şanlıurfa? Çünkü ikisi arasında bir seçim yapılacaktı.
Hatta bir ara Gaziantep'te gündeme gelmişti.
Yani niye Samsun değil de Şanlıurfa? Çünkü daha önce Samsun'da bir maç oynandı. Yani ikincisi de oynanabilirdi.
Evet, ikincisi de oynanabilirdi. Samsun'daki oynanan maç milli maçtı. Şöyle,
Yani demek ki kapasite olarak yeterli o zaman.
tabii ki Samsun Stadı zaten yeni bir stat. Kapasitesi de yeterli. Hem işte Cumhuriyetimizin 100. yılından sebep işte Samsun sembolik olabilir diye aslında Arabistan'dan önce de öyle bir karar verilmişti. Arabistan'daki rezaletten sonra tarih aramaya başladılar ve aslında daha yakın bir tarih olabilir diye düşünüyorduk. Hatta benim şahsi fikrim bu ayın sonu, yani bu takvimlerde oynanılması yönündeydi. Ama en son birkaç gün önceki haberlere göre 28 Nisan'da oynanılması planlanılıyordu ama Fenerbahçe bu tarihi istememişti. Fenerbahçe başta olmak üzere. Çünkü sıkışık bir maç takvimi var. İşte Avrupa maçları girecek araya. Ziraat maçları oynanıyor bir yandan. Bir yandan lig maçlarını devam ettirmek durumundasınız. O yüzden 28 Nisan'ı istememişti Fenerbahçe ve Galatasaray da istemedi diye biliyorum. Ve Urfa'da karar verildi. Urfa aslında birkaç gün önce, yaklaşık bir hafta önce en fazla ortaya çıkan bir fikir. Ve dediğim gibi Gaziantep'te bir süre önce adı geçmişti. Hatta Şanlıurfaspor Başkanı'nın da istifa ettiğini biliyoruz. 2 gün önce yanlış hatırlamıyorsam Şanlıurfaspor Başkanı istifa etti. Hani orada bir film dönüyor ama ne döndüğünü anlayamadık tabii biz. Muhtemelen maçtan sonra, yani 7 Nisan demiştik değil mi? 7 Nisan'dan sonra ya Dursun Başkan ya Ali Koç çıkar konuşur, der ki işte böyle böyle şeyler oldu. İşte olayın iç yüzünü biz de öğrenmiş oluruz ama şu an konuyla alakalı çok bir şey bilmiyoruz. 7 Nisan'da oynanacak ve çok geç kalındı diye düşünüyorum ben.
Fred'le devam edelim.
Tabii.
Fred'in bir sakatlığı vardı.
Evet.
Bildiğimiz gibi. Tendonlarındaki yırtık iyileşti.
Evet.
Çalışmaya başlamış ama bireysel mi başladı, takımla mı başladı?
Bireysel olarak başladı. Şöyle ısınma esnasında takımla beraber ısınıyor. Sonra bireysel antrenman bugün en azından bizim gördüğümüz o şekilde. Yarın muhtemelen takımla beraber denenecek. Zaten bugün ayın kaçı? 21'i, yani 3 gün sonra. Bugünü de artık bugünü bitti olarak sayıyorum. Yarınla beraber 2 günü var ve takımla beraber denenecek. Eğer bir problem görülmezse eğer Kasımpaşa maçında oynamasını bekliyoruz. Oradaki sakatlığı tendonda grade 2 kası yırtıktı. Onun haricinde bir kas yırtığı vardı. Yani kasık bölgesindeki bir yırtıktan bahsediyoruz ve çok ciddi. Yani bu sene Fred'in işte uzun süredir, yıllardır hiç sakatlık geçirmemiş bir oyuncunun iki defa ciddi sakatlık geçirmesi gerçekten kötü oldu Fenerbahçe için. Bu saha içine de çok yansıdı. Ama şunu söyleyebilirim ki Fred için ortalama 6 hafta denilse bile Fred bugün itibariyle, yani bugün sahaya indiğini düşündüğümüz zaman Fred tam bir ay içerisinde iyileşti. Geçen ayın 23'ünde sakatlanmıştı yanlış bilmiyorsam ve Kasımpaşa maçında da eğer %100 hazır değilse bana göre riske edilmemesi gerekiyor. Çünkü Rize maçını sen de izledin. İşte Mert Hakan'ın ikinci yarıki performansı, yani İsmail Mert Hakan bile oynatsanız gayet beklentileri karşılayabilir. Sen ne düşünüyorsun? Mert Hakan ne olur mu sence? Mert Hakan İsmail olur mu?
Yani olabilir. Mert de fena değil benim gözümde.
İkinci yarıki oyunu mesela Rize'deki çok başarılı.
Ya bayağı bir etkisi oldu yani.
Top taşıma anlamında özellikle çok ciddi etkisi oldu yani. Büyük oynadı.
Yani eğer Fred'in sakatlığı ciddi bir sakatlıksa yani doktorun da
Ve o ciddi sakatlıktan döndü ama şu an yani muhtemelen iki tam antrenman yapmadan, yani iki defa takımla tam antrenman yapmadan muhtemelen maça çıkmış olacak Kasımpaşa maçında. Ve tekrardan nüksedebilme durumu var mı yok mu bilmiyoruz. Hani bu yırtık neticede, sen de sağlık tarafından mezunsun.
yani tabii ki doktoru onay veriyorsa bizim çok da <laughs> yapabilecek bir şeyimiz yok. Doktor onayladıktan sonra antrenmanlara herhalde başlayabiliyorlar.
Yani doktor zaten onaylamış. Yani maça çıkabilir şeklinde onaylamış.
Doktor ciddi bir problem görmüyorsa Fred'i sahalarda görmeyi özledik.
Evet, devam edelim.
Altay Bayındır ile ilgili bir haber yapmıştık.
Evet.
Bu konuyla ilgili yeni gelişmeler var mı?
Yeni bir gelişme yok. Şöyle, Altay'ın Galatasaray'la anlaştığını yazdım ben. Ben oyuncu tarafıyla anlaşıldığını düşünüyorum. Tabii kulübüne resmi bir teklif gitmemiş. Ama zaten Altay'da Fenerbahçe'den ayrılmadan önce de Galatasaray hakkında çok ciddi bir şeyini hatırlamıyorum ben. Bir demecini hatırlamıyorum Altay'ın. Hatta gittikten sonra da işte Galatasaray'la alakalı bir soru sorulduğunda aslında kapıyı açık bıraktığı bir yani neden olmasın tarzı bir söyleminin olduğunu da biliyoruz. Altay Galatasaray'a gelir mi gelmez mi noktasında ben Altay'la anlaşıldığını yazdım. Ve bu da aslında biraz da Muslera ile alakalı. Yani Muslera'nın geleceğiyle alakalı. Şöyle bir durum varmış orada. Muslera yanlış bilmiyorsam eğer 2 yıllık bir yeni bir kontrat istemiş. Sezon sonu zaten sözleşmesi bitiyor. Galatasaray'da aynı maaş üzerinden bu 2 yıllık kontratı kabul etmemiş. Yani buna pek sıcak yaklaşmıyorlar. Muslera'nın tabii ki de Galatasaray'a çok ciddi artıları oldu. Galatasaray'a en az 2 şampiyonluk kazandırdığını söyleyebilirim ben Muslera'nın tek başına. Yani Galatasaray'ın kötü kadrolarında bile sadece Muslera'nın işte 14-15 haftalık bir aralıktaki gösterdiği performans Galatasaray'a 2 tane şampiyonluk kazandırmıştır belki de. Galatasaray'a çok şey verdi kendisi ama artık yaşı da ilerledi. Yani bugün artık Galatasaray'ın Günay'ı dışarıda bırakıyorum ben bunu. Günay Güvenci. Galatasaray'ın yaşı genç, potansiyeli yüksek ve kendini 7-8 sene, 10 sene taşıyacak bir kaleciye ihtiyacı var. Galatasaray'ın kaleci mazisi bu bakımdan çok iyidir. Yani Muslera'nın geldiği dönemi hatırlıyorum. Lorik Cana'yı takasta kullanılmıştı. Lorik Cana gitmişti. Muslera gelmişti ve o dönemin üzerinden yaklaşık 10 senenin üzerinde bir zaman dilimi geçti. Muslera'nın bana göre bir dahaki sezon Galatasaray'da olması çok yüksek bir ihtimal olarak görmüyorum ben. O paralara 2 yıllık bir sözleşme bağlanmayabilir. Ama Altay Galatasaray'a hayırlı olsun diyebiliriz.
Muslera ve Volkan Demirel arasında bir espri tarzında bir şey vardı sanırım.
Çok var onlarda.
Emekli olursan ben seve seve Galatasaray'ın kalesini korurum tarzında bir söylemi vardı. Yanlış hatırlamıyorsam.
Sonra Muslera kaç? Ama aralarında bir yaş farkı da var.
Bu espri tarzında bir şeydi yanlış hatırlamıyorsam.
Yani tabii. Araları hep çok iyiydi zaten, biliyor musun? Yani en gergin geçen Galatasaray-Fenerbahçe derbilerinde bile Muslera ve Volkan bir defa bile karşı karşıya gelmediler. Araları hep çok iyiydi.
İşte aradaki dengeyi koruyabilmek iş ahlakı sanırım böyle bir şey. Yani aradaki dengeyi koruyabilmek herkesin yapabileceği bir şey değil.
Tabii ya Muslera'nın bu bakımdan karakterine hiçbir şey söyleyemem.
Yani
Sporcu kimliğine de hiçbir laf söyleyemem.
Volkan yerine sanırım Altay gidiyor. Ben Altay'ın yani eğer bu resmi bir açıklama yapmadı tabii şu an. Resmi olarak da bu doğrulanırsa ben çok etik bulmuyorum aslında Altay'ın oraya Galatasaray'a transferini. Yani bilemiyorum, belki de kişiselleştiriyormuşuz gibi ama
Ben şöyle düşünüyorum. Şunu net olarak söyleyeyim ve noktayı koyayım. Fenerbahçe ve Altay'ın arasındaki bağlar geçen senenin ortası gelmeden koptu.
Tabii ki de tepki görecektir. Galatasaray'a geldiği zaman Türkiye'deki Fenerbahçe taraftarından 30 milyon taraftardan tepki görecektir. Hatta Galatasaray taraftarının belki de yarısından neden bu arkadaş geldi, bu adam Fenerbahçeliydi, işte Fenerbahçe bize gol attığı zaman sahada çılgınlar gibi seviniyordu diyen bir Galatasaray tarafı da olacaktır. Ama Galatasaray'ın Altay gibi bir kaleciye ihtiyacı var diye düşünüyorum.
Yayın ihalesiyle alakalı çok fazla şey konuşuluyor, çok fazla haber dönüyor. Bununla alakalı 3 farklı taraf var. Teklif veren, hani maçları yayınlamak isteyen 3 farklı taraf var.
Evet.
Henüz biriyle anlaşılmadı diye biliyorum.
Evet.
Ya bu konuda son durum ne? Çünkü gündemi çok fazla meşgul ediyor. Artık bir netleşmesi gerekmiyor mu?
Şöyle orada durum. Şöyle artık oradaki durum şu. Yaklaşık bir hafta öncesine kadar Saran Medya tarafına hiçbir şekilde geri dönüş yapılmamıştı. Saran Medya'nın etik bir şekilde olması gereken haliyle teklifi vermesi ve en yüksek teklifi vermesi bile federasyon tarafının yüzünü o tarafa çevirmesine bir olanak sağlamamıştı. Ama birkaç gün öncesine kadar, birkaç gün önce Saran Medya tarafının teklifi değerlendirmeye alındı. Sonra dün değil, dünden önceki gün Saadettin Saran toplantıya bizzat kendi katıldı. Ben şimdi şunu söylüyorum. Aradaki makas 142 milyon şu an Saadettin Saran'ın verdiği, 150 milyon euro karşı tarafın istediği. Bu aradaki makas kapanmayacak bir makas değil ve Saadettin Saran'ın bizzat katılımıyla da beraber artık bu ligimizi yayınını yapma, yayıncı kuruluşluğunu yapma noktasında ne kadar çok istenildiğini görüyoruz. Ve ben toplantıya bizzat katıldığını duyduktan sonra şunu açık yüreklilikle söyleyebilirim ki Saadettin Saran da aynı Ali Koç gibidir. Eğer bir masaya oturursa, bir şeyi istiyorsa alır.
Peki Saadettin Saran bu ihaleyi alırsa başkan adayı diyebiliyoruz. Başkan adayı olmaktan vazgeçer mi? Ya da onun bir etkisi olur mu?
Saadettin Saran'ın listesi hazır. Ve onun haricinde bir adayın daha olduğunu biliyoruz. O adayın kim olduğunu bilmiyoruz ama 3 aşağı 5 yukarı hepiniz de tahmin ediyorsunuzdur yani. Aziz Yıldırım değil. Onu söyleyeyim. Kim o?
Keşke Aziz Yıldırım olsa.
Aziz Yıldırım değil ama muhtemelen Aziz Yıldırım'ın destekleyeceği ve eskiden yönetiminde olan bir kişiden bahsediyoruz. Bu kişiyi muhtemelen hepiniz biliyorsunuz ama ismini vermeyelim şimdilik. Ve adaylığını etkiler mi noktasında, yani yayıncı kuruluş olursa eğer Saran Medya, Saadettin Saran adaylıktan düşer diye düşünüyorum ben. Çünkü hem o taraf hem o taraf, yani kendisi ve bizim açımızdan hiçbir problem yok aslında ve diğer takım taraftarlarının da çok gözüne batacak bir nokta olacaktır diye düşünüyorum. Bu bakımdan eğer yayıncı kuruluşu olursa adaylıktan çekilir gibi geliyor bana.
Peki Ali Koç'un devam etme gibi bir durumu söz konusu mu? Başkan olarak.
Şu an orada bir belirsizlik var ama ben şampiyon olmazsa Fenerbahçe bu sene bırakacağını düşünmüyorum.
Şampiyon olursa?
Şampiyon olursa kesin olarak bırakır.
Neden?
Çünkü artık Koç grubunun başına geçecek. Yani büyük patron o olacak gibi duruyor şu an. Diyelim ve burada noktalayalım.
Burada noktalayalım.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyelim. Videoya bir abone olursanız, bir de like atarsanız eğer çok mutlu olurum. Hepinize iyi akşamlar.